Öyle düşünüyorum baba. He? Şş, niye öyle düşünüyorsun?
He?
Niye öyle düşünüyorsun? Keyfin yok mu hiç?
Eh.
Keyfin yok mu?
İyi.
Keyfin yok mu keyfin?
İyi.
He?
Hiç keyfim yok.
Neden?
Hastayım.
Rüyanda öleceğini mi gördün? Ne yaptın?
He?
Rüyanda öleceğini mi gördün?
Ne oldu mu?
Rüyanda öleceğini mi gördün?
He.
He? Nefes alırken zorlanıyor mu?
Hı?
Nefes alırken zorlanıyor mu?
Zorlanıyorum ya.
Sıkıldın buradan.
Hı?
Köye mi gideceksin? Köye mi gideceksin? E, hasta hasta nasıl gideceksin?
He?
Hastasın.
Hadi orada iyileşirim.
Köyde nasıl iyileşeceksin bu soğukta?
Ana söner var yani.
<laughs> Soner var. Nasıl iyileşeceksin baba?
He?
Nasıl iyileşeceksin köyde?
Söner diyoruz, orada odun çok çok.
He.
Söğüt odunu yakarız sobayı. Kömür de var. Kuzine sıcak, buradan sıcak oluyor diyor.
He. Ee, Han,
E bu fotoğraf mı çekiyorsun burada? <laughs> Niye çekiyor?
ne bileyim çekeyim seni şimdi.
Allah.